Dünya şişmanlıyor. Özellikle de Avrupa. 15 yıl sonra Avrupa'yı obezite tehlikesi bekliyor. Araştırmayı Dünya Sağlık Örgütü yaptı. 2030'da, yani çok yakında her 4 kişiden 3'ü obez olacak. Türkiye'de obezite riskinin kıyısında.
Çok değil, 15 yıl sonra obez olacağız.
Alınan kilolar sadece fiziksel olarak görüntümüzü değiştirmiyor. Aslında temel sorun kilo ile birlikte yandaş hastalıkların artması. Biz biliyoruz ki kilo aldıkça diyabet riskimiz artıyor. Tansiyon riskimiz artıyor. Karaciğer yağlanması artıyor.
Çarpıcı araştırmanın sahibi Dünya Sağlık Örgütü. Dünya nüfusunun yaklaşık 2 milyarı aşırı kilolu, 600 milyonu obez. Bu gidişle rakamlar daha da artacak. Tüm dünya için tehlike çanları çalıyor.
Hareketsizlik de tabii ki obeziteyi artıran önemli bir faktör ama önemli olan aslında ne yediğimiz ve yediklerimizin kalorileri.
Öncelikle hazır gıdalardan kaçınmamız gerekiyor. Hazır gıdalar lezzetli olması amacıyla bol miktarda şeker ve tuz içeriyorlar. Şeker çok sık acıktıran bir madde.
En çok Avrupa ülkeleri obezite tehdidi altında, Türkiye'de listede. Öyle ki 2030 yılında Türkiye'de erkeklerin %73'ü, kadınların da %68'i aşırı kilolu olacak. 2030 yılında İrlanda'da erkeklerin %89'u aşırı kilolu olacak, %48'i ise obez. İngiltere'de de kadınların 3'te 1'ini, erkeklerin ise %36'sını obezite riski bekliyor.
Avrupa daha zengin olduğu için batılı yaşam tarzı daha az hareket ve daha çok kalorili gıda tüketimine yöneldiği için kilo artışının en önemli sebebi.
Peki obez miyiz, aşırı kilolu muyuz? Bu farkı nasıl anlarız? Bunun cevabı vücut kitle indeksinde.
Kişinin ağırlığının kilogram cinsinden, boyunun metre cinsinden karesine böldüğümüzde elde edilen sonuç bize vücut kitle indeksini veriyor ve bunun normal değeri 18 ile 25 arasında değişiyor. 25 ile 30 arasına fazla kilolu diyoruz, 30'un üzerine obez diyoruz.